İkinci el araç satışında uygulanan altı ay altı bin kilometre ve ilan kısıtlaması uygulamalarının süresi yeniden uzatıldı. bir Temmuz iki bin yirmi beşte sona erecek uygulama altı ay daha ertelendi. Düzenleme ile sıfır kilometre araçların tescil tarihinden itibaren altı ay veya altı bin kilometre geçmedikçe ikinci el olarak satışı yasaklanıyor. Öte yandan ikinci el araçların tavsiye edilen güncel satış fiyatının üzerinde bir fiyattan ilana konularak satışının yapılmasının önüne geçilmesi de amaçlanıyor. İlk olarak bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde sona ermesi kararlaştırılan uygulama bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar uzatılmıştı. Ticaret Bakanlığı'nın sıkı denetimleriyle şimdiye kadar altı ay altı bin kilometre kuralına aykırı satış yapan bayi ve galerilere yaklaşık elli üç milyon lira ceza verildi. İlan kısıtlamasını ihlal eden kişi ve işletmelere ise doksan üç milyon lira civarında idari para cezası uygulandı.